Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Yiğit Çalışkan. Yepyeni bir arma bölümünden herkese tekrardan merhaba. Evet, artık mevzuyu başlatıyorum abi. Yeter artık yani. Ölüp ölüp duruyoruz lan. Sürekli bir böyle bir iyimser takılmacılar falanlar filanlar. En son Kara Fatma'nın uğruna da öldük. Bir şey de yapamadık. Şimdi abi ben artık üstümü başımı dizdim. Ben benzinlik soymaya gidiyorum abi. Amacım benzinlik soymak. Aç abicim. Bununla da gidersek çok fazla böyle şey yapmayız. Nedir o? Aha, bu benzinlik soyuluyor. Bence bunun üstüne çökebiliriz ha. Hadi hadi bun-, bununla gidelim, bununla gidelim. Çok fazla dikkat çekmeyiz. Hani iş yapıyoruz mantığından gideriz. altı buçuk kilometrelik bir yol var önümüzde. Şimdi üstümüz başımız dizili bir şekilde, silahlarımız var. Bakalım o benzinlik soyumuna böyle üstüne konma gibi bir planım var. Soyan insanlar var benzinliği. Fakat biz onun üstüne konacağız abi. Hazıra konmuş gibi bir olayımız olacak. beş buçuk kilometrelik. Daha fazla arma istiyorsanız beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. beş bin aboneye yaklaştık. Haydi bakalım, haydi bakalım. Kara Fatma bizi yaktı ya. En sonki bölümü izleyenleriniz varsa bir tane bir sevdaya kapıldık. Kara Fatma'ya. Maalesef bizi umursamadı. Üstüne arabada ezildik ya, yardım bile etmediler bana. Halbuki güvenmiştim Kara Fatma'ya. Şimdi benzinliği soyacağım artık. Umarım böyle serseriler yolumuzu kesmez. Yani ava giderken avlanmayız abi inşallah. üç buçuk kilometrelik bir yolumuz var. Aracı böyle bir kilometreye yakın bir yerde bırakacağım. Yürüyerek gideceğim o mesafeye. Çünkü araba sesinden herifler kıllanabilirler. Beni çok rahat bir şekilde görebilirler. Sinsi sinsi bir şekilde yaklaşmayı düşünüyorum. Şu anda deli hız yapıyorum. yüz yirmiye kadar çıktı. Bu makina yüz yirmiye kadar çıkıyormuş demek ki. Düz yolda akıyoruz. Bu arada helikopterler falan da var. Aralara giriyoruz gene yılan gibi. Yılan gibiyiz. İyi dileklerinizi bekliyorum. Benzinliği soyup güzel bir para almamız lazım. Çünkü hop, araba bir anda dö- döndü lan. Evet, Arma'nın da bu olayından nefret ediyorum. Araba giderken böyle sonunda bir anda dönüyor. Yani bu ölüme bile sebep olabiliyor. İşte baklar maklar. Hoş değil, hoş değil. Bak işte böyle oluyor. Bir anda bak, döndürmeseydim duvara toslayacaktık. Bir buçuk kilometrelik bir yolumuz kaldı. Şuradan çıkalım. Dağlardan bayırlardan çıkıyoruz arkadaşlar. Önemli şeyler bunlar. Benzinliği soymak bizde. Bir buçuk kilometre, bir kilometre. Şöyle tam anlamıyla tam cuk diye oturtmak istiyorum o benzinliği ben. Dağlardan bayırlardan gidelim ki hani çok şeyimiz olmasın.
Deşifre olmayalım. Böyle iş yaparken de birinin işine konmak çok zevkli oluyor biliyor musun? Böyle acayip keyif alıyorsun da yaptığımız olay biraz riskli. Çünkü adamlar sağlam, bizden sağlam da gitmiş olabilirler. Uzaktan bakacağız olaylara. Ne oluyor? Polis var mı? Etrafı bir kolaçan etmemiz lazım ki ihtimalle şu dağın arkasında, şu dağdan birazcık izlemek lazım olayları. Bu dağın arkası yüksek ihtimalle benzinlik. Evet. Buradan inelim artık, buradan sonra yayan devam edeceğiz. Hatta eğilerek gidelim de. Dın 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 dırırırı dın dın dırırırı dın dın dırı. Oo. F on altı falan uçtu galiba lan orada. Evet, benzinlik tarafı şu anda görüldüğü üzere boş gibi. Hala soyuluyor mu? Hala uyarı soyuluyor. Bu arada sunucuda şu anda bir lag problemi var, ping problemi var. Umarım çökmez sunucu. Ne olur ya, her videoya başladığımda zaman çökmesin şu sunucular. Şu an bakıldığı zaman genelde arka kapıyı tutarlar. Arka ve önü tutarlar. Şu an adım adım yaklaşıyoruz. Tabii e, çatışmaya girmeden önce bir Red Bull içmemiz gerekiyor ki böyle o silah sarsıntısı geçsin. O önemli olan şey. Biz gene adım adım böyle sinsi sinsi yılan yılan sokuluyoruz. Bizi göremeyecekleri pozisyonda girmemiz lazım ki etrafa da bakalım, onlar da bizi avlamasınlar. Yani tek başına benzinlik genel olarak soyuluyor. Ben şu an çok tetikteyim yani. Çünkü yaklaşık bir iki yüz metrelik bir mesafe var. Artık burun buruna gibi bir şeyiz. Hop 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 hop. Helikopter geçiyor bu arada. Yukarıda helikopter var. Evet, helikopter bakıyor oralara. O bizi gördü mü acaba? Bunlarla acaba işbirliği yapsak olur mu? Kabul ederler mi? Gidelim. Polislerin yanına gidelim. Onlarla işbirlik, işbirliği yapacağım. Onlara teklif edeceğim. Memur bey, memur bey. Beni gördünüz mü beni? Oo, vay be. Memur bey, memur bey. Memur bey. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Zarar vermeyeceğim ben. Ben düşman değilim. Ben düşman değilim. Buyurun.
Ben düşman değilim. Ben sizi size yardım etmeye geldim. Size yardım etmeye geldim. Duyamıyorum sizi helikopterden.
Emin misin?
Ben buraya size yardım etmeye geldim. Birazcık yaklaştım oraya, iki yüz metre gibi bir mesafede kaldım. Ama hiç kimseyi göremedim. Sonra sizi görünce size gelip yardım etmek istedim.
Tamam ya, bize yardıma gerek yok beyefendi, ayağa kalkabilirsiniz. Dert etmeyin boşuna. Şuradaki truck sizin miydi? Bir tane truck vardı.
Evet, o benim de. Benim, evet o.
Biz onun için çekici çağırdık da sizin başka aracınız var mı bölgede?
Başka aracım yok ama artık hallederim ben ya.
Biz sizi bırakalım istiyorsanız.
Ben burada giderim. Burada zaten yakında bir bizim bir tanıdık var. Orada kalırım ya. Sıkıntı yok.
Tamam.
Bunlardan ses seda çıkmadı. Belki benzinlikçilerle bir işbirlikçiliği yapabiliriz. Biz gene elimize silahımızı alalım da ne olur ne olmaz. Bu herif bizi takip ediyor olabilir ama. Belki herkes birbirini öldürür de parayı biz alırız lan. <laughs> Hiç belli olmaz ha. Kim kimi koparıyor, herkes kendi payının diye böyle. O sahnede biliyorsun para masada kalmıştı yani. O sistem olabilir, hiç belli olmaz. Kalanları da biz toplarız. O bıraktı gitti galiba. Hadi bakalım. Şunu da kullanalım, ne olur ne olmaz. Şu an dibimde ha. Soyuluyor diyor, kimse yok. Ben soyarım abi bunu. Ben bunu soyarım. Bu burada uyarı diye kaldı. Ben bunu soymaya başladım abi. Benzinliği soymaya başladık. Ulan şu benzinliği bir soysak var ya, güzel para kaldırırız biliyor musunuz? Güzel rol yaptık çünkü kafalarını karıştırdık polislerin. Onlara iyimser davrandık. Ve daha demin buraya geldiler, kontrol ettiler, kimse yok diye gittiler. Bence şu an avantajımız var. Çok böyle karman çorman bir e, olaylar oldu. Kafaları karıştı. Ve şu an ben benzinliği soyuyorum abi. Umarım kimse gelmez ha. Valla birazcık tribe girdim ama. Ama polisler şimdi hani gitti ya. Buraya baktılar ve gittiler abi çünkü.
Bilmiyorum arkadaşlar. Bilmiyorum yani. Soyuluyor işte. Soyuyoruz şu anda. Hadi bakalım, yüzde yirmi oldu. Çok yavaş artıyor ya. Çok yavaş artıyor. Şu an haritada bakıldığı zaman uyarılı. Soyuluyor uyarı yazıyor. Ha, polisler umarım gelmez hemen. Güzel para almak istiyorum şuradan. Artık pis işlere bulaştık gibi. Artık benzinlik soymaya başladık. Yani iki üç bölüm böyle efendi efendi gittik. Baktık efendi gitmekle bir şey olmuyor. Şöyle artık paralarımızı cukka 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 yapalım. Ondan sonra yolumuza bakalım abi. Hiç şey yapmayalım. Bak nereden bakarsanız yüzde otuza yaklaştık. Of. Triplerdeyim şu anda. Şu anda konumum aslında güzel. Hani arka kapı kapalı. Önde de burayı şey yaptım, siper aldım. Ee, direkt ölmem yani diye düşünüyorum. Hani bir çatışmaya girdiğimiz zaman saklanabilecek bir yerim var. Aslında arabayı getirip şu öne çekecektik. O önü komple kapatacaktık. Güzel bir sistem yapabilirdik orada. Harita yani komple bu kadar büyük arkadaşlar. Arma'nın haritası çok büyük. Çok çok büyük. yüzde otuz yedi olduk bu arada. Hayırlısı be. Hayırlısı diyoruz yani. yüzde kırk olduk. Hadi. Hadi. Hadi daha seri. Daha seri. kırk bir olduk. kırk bir kere maşallah. Lahmacunumuz var. Suyumuz sıkıntı yok. Bizi her şekilde götürür bu. Her şekilde götürür de aracımız yok ya. Araç yok abi. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Yani buradan yürüye yürüye Kavala'ya mı gideceğiz? Nasıl yapacağız bilmiyorum. Hadi abi hadi. yüzde elli olduk sayılır. yüzde elli olduk sayılır. Bir bir kere daha bu kadar bekleyeceğiz. Sonra paramızı alıp gideceğiz abi. yüzde elli. Bitti ya, yarısına kadar geldik. Ne kadar para verecek acaba benzinlikte? Onu ben merak ediyorum. Bu kadar strese güzel bir para versin ya. Bizde şu anda e, yüz kırk bin T L falan var. Şöyle bir beş yüz K falan verse güzel bence abi. beş yüz bin lira verse temiz para. Yani daha demin oyunda bir bug mı oldu, bir şey oldu. Hani soyuluyor da kalmış. Polisler geldi soyuluyor deyip buraya baktılar, herhalde bug'a girdi falan dediler, gittiler. Ve garip bir şey oldu yani hani. Ben etrafa da baktım, kimse de yoktu. Adam herhalde polisler gelince kaçtı, tüydü gitti. Soyuluyor da benim yüzde kaç olduğu gözükmüyor şu an. Hadi ya. Bekliyoruz burada, ağaç olduk. Yüzde kaç olduğunu da göremiyorum ha. Umarım soyuluyordur şu anda.
Şu an sadece onun tribindeyim ben. Umarım boşu boşuna beklemiyorumdur burada. Gitti yani ama öyleyse çok saçma abi. Birileri geliyor, birileri geliyor. Hunter'la polis geçti ha. Vallahi polis geçti. Aldım. Benzinliği soydum. Soydum soydum. Kaç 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 kaç. Soydum soydum. beş yüz K'ya yakın para aldık. Kayıplara karış, kayıplara karış soyduk. Soyduk oğlum, soyduk. Aldık vallahi. Vallahi billahi aldık abi. Tertemiz benzinliği soyduk abi ya. Hiç problem olmadı. Hoba. Evet millet, ben buradan artık size veda ediyorum. Şurada görmüş olduğunuz gibi nereden bakarsanız beş yüz K para kastık. Benzinliği soyduk, artık pis işlerdeyiz. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup yorum atıp beğenmeyi unutmuyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
You, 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 you.